O gün etkinlik var diye.
Katılamayanlar olur, durumu olan olmayan
Bu arada ya böyle adamlar çok güzel adamlar ya. Bu adamları harbiden destekleyin. Onları küstürmeyin arkadaşlar. Montajer amına koyayım senin. Bekle dur, nerede? Atom oyun.
Son zamanların en popüler oyunu.
Şunu bir izler misin?
Elden Ring. Bir boss öldürmek için kıçınızı yırttığınız bu oyun geçtiğimiz haftalarda Twitch'in içinden geçti ve bununla ilgili içerik çıkarmayan bir YouTuber kalmadı.
Öyle mi adamım, lanet olsun.
Ben hariç. Sıra bende.
Kardeşim hızlandırmama bakma, tamam mı?
Sıkıntı şu ki ben bir oyun geliştirme kanalıyım. O yüzden sadece oyun oynayıp kurtulamam. Kendi Elden Ring'imi yapmam lazım. Ama öncesinde
Kendi Elden Ring'ini yapamazsın kardeşim. Öyle bir dünya yok diyerek bu videoyu açtım. Kaç? Bir haftada Elden Ring oyunu aldı dedim lan. Aldı dedim, bir haftada Elden Ring nereye yapıyorsun? Tabii onu yapmaya çalıştığı şey full oyun değil. Onu da söyleyeyim.
öncelikle Unreal'dan yeni bir proje açıyoruz ve her zamanki gibi robot adamımız önümüze geliyor. Şimdi önce animasyonlara girmek istiyorum. Kanalda içerik için hazırladığım tüm oyunlarımda stilize low poly modeller kullanmıştım fakat bu oyunun gerçekçi görünmesini istiyorum. Böyle bir grafik yerine bununki gibi grafik çok daha uyacaktır konseptimiz. Gerçekçi bir görünüm tabii gerçekçi animasyonlar da gerektiriyor.
İzle izle.
Maalesef bir
Aa bir dakika, bu yaptığı oyunu indirip oynayabiliyor muyum? Elden Ring serisi bölüm 1 inceleme.
animatör değilim ve bildiğiniz üzere animatörün olmadığı yerde para konuşur.
Oh!
Maalesef animasyonları alınca her şey bitmiş olmuyor. Basit birkaç animasyon oynatmak kolay olsa da yapmak istediğim oyunda daha komplike mekanikler olduğu için yaklaşık 2-3 saatimi sırf bu animasyonları kodlamakla geçirdim. Daha sonrasında ise Elden Ring oyunumuzun ana karakterinin robot adam olmasını istemememden dolayı karakteri bir şövalyeyle değiştirdim. Eline de kalkanıyla kılıcını verince misler ötesi oldu. Bu arada animasyon
Oy oğlum. Çok güzel lan. Şş, Atom gel lan oyun yapalım hadi sabaha kadar. Aynı animasyonları kullanarak bir tane karakter yapalım. Chat girsin, küçük küçük minyonlar olarak onlara karşı saldıralım. Onlara karşı şey yapalım, savaşalım.
test esnasında yuvarlanma yeteneğine bir cooldown vermediğim için röportaj sırasında Warwick'e dönüşen abimiz gibi bir şey çıktı ortaya.
Bana hesap vereceksin.
Ya öyle yapılmaz o lan. O kadar kolay iş değil o, manyak. Bu adamı hatırlıyorum.
Ne yaptın sen?
<laughs>
Daha hızlı kaç. Artık kokunu tanıyorum.
Neyse ki düzelttim onu da. Animasyonlar en basit haliyle hazır. Yalnız bir şey fark ettim. Ben karakteri kodluyorum, böyle animasyonlar falan süper gidiyor ama bu level ne oğlum? Bana bir level tasarımı lazım ama.
İşte işin en boktan tarafı level tasarımı. Şimdi arkadaşlar ben endüstriyel tasarımcı olarak bir ara delikanlı gibi söyleyeyim. Level tasarımı işine bir girmeye çalıştım. Yaklaşık 9. saatimde falan vazgeçtim. Ama vazgeçme sebebim yapamadığımdan değil. Sorun bir neden diye. Dedim ki bu işi yapan çok zor, çok sağlam adamlar var. Benim ne haddime deyip kendi kendimin gazını söndürdüm ve yoluma devam ettim.
Bir yanda da ben bu işe kafayı taksaydım eğer, bir ay iki ay uğraşsaydım onları çok fena tokatlamış olacaktım. Dedim ki bırak. Senin alanın değil bu kardeşim. Her yere atlama dedim. Hikaye oydu yani. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Zor iş. Çok zor iş. Ananı. Ya ben her yeri deviriyorum ya, yeter artık. Nazar mı değiyor? Bu level tasar... Bana bedduaları anında tutuyor galiba insanların ya. Şaka yapmıştım. Niye bu kadar ciddiye alıyorsunuz ki hemen beddua okuyorsunuz ya? Ciddiyim, bu yaşanıyor bu arada ya. Ya da ben kendim mi çekiyorum bunu? Ne yapıyorum? Durun. Mousepad'im sırılsıklam oldu. Neyse önemli değil. Şunu bir alalım şuradan. Oh mis gibi. Chat gitti ama. TV Elraenn. Elraenn. Evet, bir nazar duanızı alırım.
Öyle bir şey istiyorum ki gerçekten profesyonel gözükmesi lazım. Ve ben bunu yapabilecek bir adam değilim. Zaten adam da değil. Neyse. Bunun için bizim The Book of Yorick oyunumuzun level tasarımcısı olan Tolunay Şef'imi arama kararı aldım.
Oo sağlam iş. Müthiş eğlenceli iş bu arada. Level tasarlamak, yani bir mekanı yapmak. Ben nerelerde yapmıştım mekan? Birkaç. Ben bir yerde ciddi mappingle uğraşıyordum lan. Yani level design değil o da. Hangisi oyundaydı? Bayağı yapıyordum ya. Ama hazır şeylerdi. Sıfırdan yapmıyordum. Eightborn değil lan.
Alo.
Alo, ben Elden Ring yapıyorum abi. Level lazım. Ve 3 gün içinde. Tamam, görüşürüz.
<laughs>
Ve böylelikle level tasarımı süreci de başlamış oldu.
Bak bak bak.
O sırada ben de kendi işime devam ettim. Yürüme, yuvarlanma ve sıçrama animasyonları tamam olsa da combo ile vuruş animasyonları yoktu. 4 adet komboluk bir vuruş serisi kodladım. Yani vurmaya devam ettiğiniz sürece farklı saldırılar yapıyorsunuz. Yarıda keserseniz de en baştan başlıyor vuruşlarınız. Artık karakterimiz çiçek gibi oldu. Şimdi ise sıra boss'ta. Yalnız boss'un böyle sağlam bir abi olması gerekiyor. Bakın abi Elden Ring boss'larına, önünde diz çökesiniz geliyor lan. Maşallah var oğlum hepsinin. Benim de böyle bir modele ihtiyacım var ve nerede bulacağımı çok iyi biliyorum.
Harbiden ha. Bosslar çok iyi.
Epic Games 2016'da Paragon isimli bir oyun çıkardı ve 2018'de ise tüm sunucuları kapattı. Hemen ardından milyon dolarlık asetlerini de Unreal
17 milyon dolarlık asetleri vermişler.
Engine topluluğuyla ücretsiz bir şekilde paylaştı.
For free.
Bu arada gerçekten çok kral hareket. Boss için gereken modeli burada bulabileceğimi düşünüyordum ve buldum da. Senin ben şeklini şemalini. Harika! Hayalimdeki boss'a biçilmiş kaftan. Şimdi kendisini sadece bir model olmaktan kurtarıp kodlama zamanı.
Bir süre uğraştıktan sonra boss'un da temellerini attım.
Bayağı iyi bu arada.
Alana girdiğimizde
Tuğkan, boss konusunda ne düşünüyorsun? Oraya oynamadım. <laughs> Baktım o geliyor. Bu ekibi her gördüğümde aklıma o an gelecek.
önce anasına küfretmişiz gibi kudurup bağırıyor. Sonra üstümüze koşmaya başlıyor. Belirli bir mesafeye gelince de bize yaklaşmak için üstümüze zıplıyor. Ayrıca bu zıplamadan sonra yere düştüğünde yer sarsılıyor ve şu an olmasa da ileride bu sarsma bize hasar veriyor olacak. Daha sonrasında boss ezme yeteneği ekledim. Yakınımıza girdiğinde zıplayıp bize elleriyle ezmeye çalışıyor.
O tam şey, yalan söylemekle söylememek arasında kalıp dürüstlüğü tercih etmekti o.
Bu vuruş oyunun en önemli mekaniği diyebilirim çünkü boss'u sersemletebildiğimiz tek mekanik bu mekanik. Eğer ki boss tam bizi ezmek için zıpladığı vakit ona doğru mouse sağ kliğiyle özel saldırımızı yaparsak boss birkaç saniyeliğine sersemliyor. Bu yetenek de beni yeterince tatmin etmediği için bir de taş fırlatma yeteneği ekledim. Belirli bir uzaklıktayken tamamen rastgele zamanlarda boss yerden taş söküp bunu üstünüze fırlatabiliyor.
Oğlum bayağı akıcı lan. Çok güzel oldu ya.
Bu taş da tabii size çarparsa sağlam bir hasar koyuyor ama dodge atması çok da zor değil. Ayrıca fark etmişsinizdir. Tüm bu vuruşların yanında bir de boss yeterince yakınımızdaysa kafamıza eliyle de vurmaya çalışıyor. Bir de Elden Ring'den çarptığım UI şemasını kendi oyunumda da uyguladım. Alt tarafta boss'un canı, sol üstte de kendi karakterimizin canı bulunmakta. Tabii bunlar böyle düz kalmayacak.
Güzel.
Herkes rahat. Ha bu arada boss'umuzun adı abone olmadığı için taşa dönüşen adam. Ben sadece karakteri değil, düşmanı da hikayeleştirmeyi severim. Böylelikle oyuncu düşmana da daha çok bağlanıyor. Hemen kendisinin bir hikayesini dinleyelim mi?
Hayatının yarısını YouTube'da video izleyerek geçiren normal bir adamdım. Bir süre önce Atom isminde bir kanal keşfettim. Oyun yapımı ile ilgili videolar çekiyordu. Videoları hoşuma gitmesine rağmen like atmıyor ve abone olmuyordum. Bir gün gece rüyamda Atom'u gördüm. Önce beni yemeye geliyordu. Daha sonrasında ise taşa dönüşüyordum. Sabah uyanıp aynaya baktığımda gerçekten taşa dönüştüğümü gördüm adamın. Eskiden çocuklarımla
Abi abone değilsin. Nasıl abone değilim lan amına koyayım? Kim diyor? Al. Allah Allah.
güzel vakit geçirir, karımla durmadan sevişirdim. Şimdi ne çocuklarım bana bakıyor ne de karım. Bir başıma kaldım. Patronum beni işten attı. Neymiş efendim, şirketin kapısından sığmıyormuşum. Üstelik parmaklarım o kadar büyüdü ki YouTube'dan Enes Batur izleyemez oldum. Bir türlü tıklayıp giremiyorum kanalına ve bu beni çok üzüyor adamım. Siz siz olun, benim yaptığımı yapmayın. 2 saniyenizi ayırarak Atom'a abone olun ve ömür boyu
Ayıp oğlum, olun lan. <laughs> Bu arada atom makarasında burada adam deliriyor, hala yapıyor. 4-1 oldu maç. Ne dedim? 4-1 demedim mi? Ha, oğlum öğrenin bu işi.
Şimdi bütün mekanikler güzel ama oynadıkça her şey çok düz hissettiriyor. Geçen hafta köpek gibi Lost Ark oynayan biri olarak boss savaşı kültürünü biraz daha özümsediğimi söyleyebilirim. Ne düşünüyorsunuz bilmem ama bence Lost Ark'ın boss savaşları bayağı iyi tasarlanmış. Kendi yaptığım boss'u ve Lost Ark bosslarını yan yana koyunca çok önemli bir eksiğin olduğunu fark ettim. O da phase denilen boss aşamaları. Yani bilmem kaç cana düştüğünde boss'un girdiği tripler vesaire işte. O zaman ben de boss'uma iki aşama yapayım dedim. İlkinde boss arenanın en ortasına ışınlanıyor ve etrafında kırmızı bir kalkan açılıyor. O sırada asla hasar yemiyor ve hareket etmiyor.
Oo.
Üstelik bir de canı doluyor. Bu aşamada boss'un etrafında 3 renk top çıkıyor. Bunlar sarı, kırmızı ve mavi toplar. Sarı topa değerseniz canınız 10 eksiliyor. Kırmızı topa değerseniz direkt mefta oluyorsunuz. Yani tek yiyorsunuz. Mavi toplar ise toplamanız gereken toplar. Toplamda 10 adet mavi top çıkıyor ve 3 tanesi dıştaki kırmızı kalkana değerse boss size tek atıyor. Eğer mavileri toplarsanız bir süre sonra ilk aşama bitmiş oluyor. İkinci aşamada ise boss yine ortaya geçip can doldururken yeri sarsmaya başlıyor.
Sapultur hoş geldin kardeş.
Boss her yeri sarsmasından önce yerde karakterimize yakın bir mesafede sarı bir alan beliriyor. Boss yere vurana kadar o alana girmezsek mefta oluyoruz. Girersek hiçbir sıkıntı yok. Daha sonrasında ise boss'u tamamen öldürebiliyoruz. Yani başka aşama yok. İki aşamada boss 20 cana düştüğünde başlıyor. Şimdi boss istediğim gibi oldu ama karakterde gözüme çok batan bir şey vardı. Haç nedir kardeşim?
Ne o?
Seri getir oradan Osmanlı armasını, tak pelerine. Hop çal marşı baba.
Alo.
Alo, bitti mi abi level?
Bitti.
Harbi mi? Adamım.
Görüşürüz.
Ben bütün bu kodları yazarken Tolunay şefim de arka planda level'la uğraşıyordu biliyorsunuz.
<laughs> Çok net.
İlk deneme sürümünü attı ve level'a eridim.
Bak bak. Bak. Çok iyi. Çok iyi. Atomla harbi 3 günde mi yaptınız lan? Delikanlı gibi söyle. Yapar bu arada, yapar. Net yapar. Abi vallahi 3 gün level. Helal olsun. Bir hafta kod sürmüş, 3 gün level. Şunu o kadar emekten sonra bu şekilde görmek müthiş bir his değil mi ya?
Gerçekten beklediğimden çok daha iyi bir level tasarımı yaptı Tolunay. Tek hoşumuza gitmeyen kısım bu level'ın başındaki karlardı. Çünkü yerde sadece bir kar texture'ı vardı. Biz de onu harbi harbi kar yaptık. Giderken böyle izler falan çıkıyor. Mis. Tabii fark edersiniz ki yerde yuvarlanınca sırtımızdan iz çıkmıyor. Neden mi? Çünkü bir Osmanlı askerinin sırtı yere gelmez. Hadi eyvallah kardeşim. Karakteri level'a atınca her şey yerine oturmaya başladı fakat boss'un boyutu level'a göre çok küçüktü. Tam level'ı küçültelim diyorduk ki Tolu şefim şöyle bir şey söyledi.
Abi bunu biraz büyütebilir miyiz ya bu boss'u?
Bu ne biliyor musun? Bahane seviyemin artık üstesinde bir de gönül kazanma kısmı. Direkt doğrudan win. Bir dakika lan, ne oldu küçük?
Her şey yerine oturmaya başladı fakat boss'un boyutu level'a göre çok küçüktü. Tam level'ı küçültelim diyorduk ki Tolu şefim şöyle bir şey söyledi.
Abi bunu biraz büyütebilir miyiz ya bu boss'u?
Artık boss'umuz öncekinden çok daha büyük ve çok daha seksi. Tabi boss'un büyüklüğünün getirdiği seksilik beraberinde bazı sorunları da getirdi. Boss küçükken çok daha rahat savaşabiliyor ve hamlelerinden çok daha rahat kaçabiliyorduk. Boss'un boyutunun artmasıyla beraber her şey aşırı zor hale geldi. Bu sebeple sağ klik ile yaptığımız saldırıyı uzun menzilli yaptım fakat bu da yeterli olmadı.
Oy.
Bununla beraber iki tane de karakter yeteneği kodladım. Q yeteneği kutsama. 15 saniyede bir kullanabildiğimiz bu yetenek kullanıldığında karakterimize 3 saniyelik ölümsüzlük ve 1.3 katı kadar hız verir. Lakin bu ölümsüzlük boss'un tek atma aşamalarında işe yaramaz. E yeteneği hortum. 25 saniyede bir kullanabildiğimiz bu yetenek kullanıldığında baktığımız yöne doğru bir hortum çıkarır. Hortum boss'u kendinizden uzaklaştırmanız için en önemli yetenektir. Bu yeteneklerle beraber oyun çok daha oynanabilir hale geldi ama bu tarz oyunların olmazsa olmazı yani can iksiri eksikti. Onu da ekledim fakat zor olması açısından toplamda 4 adet verdim. 4'ten fazla iksir kullanamıyorsunuz yani. Artık tüm savaş mekaniklerimiz oturdu fakat boss'un girişini level'a bağlamadım. Onu da küçük bir sinematik yaptıktan sonra oyunun seslerini ekleyip tatlı bir ana menü ekledim.
Bununla beraber Tolu şefimin yaptığı cam barlarını ve oyun sonu kazanma veya ölme ekranlarını da oyuna ekledim. Ayrıca oyuncuların speedrun atıp bu rekorları Discord sunucumuzda paylaşabilmesi için de bir boss öldürme sayacı ekledim. Bu sayaç ile oyuncular boss'u kaç dakikada öldürdüğünü görebilecek ve rekor kırmaya çalışabilecek.
Oo. O harbiden lan bunu Holmes'e versenize bir 4 günde bitirsin. <laughs>
Artık oyunumuz hazır. Bu arada oyunun oynanışına geçmeden önce oyunun
Hayır lan ben oynamam sikerler. Delireceğim sonra klavye kıracağım burada boş ver.
indirilebilir olduğunu söylemek istiyorum. Videonun açıklama kısmından oyunu bedava bir şekilde indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ise oyunu baştan sona bir oynayalım.
Oğlum menüler falan da değişik oldu ha. Aa ses koymuşsun kardeşim. Ses ayarı koymuşsun. Ses ayarını senden sonra yaptı. Yak lan hadi yok artık ama. Bak bir yandan da şeyi gösteriyor ya, map'i gösteriyor yani. Çok iyi. Aha. Oy. Sen oynuyormuş gibi yap. Hadi bastım. Ölecek ölecek hemen ölecek bak. Nasıl attım ama? Montajer inceleme bölüm 1. Woo! Bu ne lan? Ne diyordu? Yeşilleri mi toplayacaktım? Nerede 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 nerede? Ah! Tamam. Kırmızılara değme, kırmızılara değme. Bunu da aldık. Oğlum burada durdurdum, burayı kesersiniz. Canavarın canı doldu lan. Buradan devam. Bir tane daha almam lazım. Bir tane daha almam lazım. Atla. Kaldı mı daha? Burada da var. Şunu da alayım. Güzel. Bit artık. Abi fulleniyor taşa, tamam. Aha geliyor. Tamam damage'ı yiyor aslında, güzel öldürebiliyorsun. Bıraktım artık, bıraktım tamam.
Ya adam 3 günde Elden Ring'in bir farklı versiyonu yapmaya çalışmış. Bizim chat'teki adam diyor ki taşa vurunca kan niye çıkıyor? <laughs> Amına koyayım. Allah Allah. 2 dakika 30 saniye oldu. Başarılı. Bundan sonra free'sin.
Efendim ilk defa böyle bir oyun yapmayı denedim. Umarım beğenmişsinizdir. Her neyse artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like'larınızı ve aboneliklerinizi, hatta bir de yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.
Vallahi kardeşim elinize sağlık ya. Harbiden çok güzel olmuş.